Turkish Players'ta ne böyle böyle yapıyorsun?
<laughs>
Kibriti böyle tutup şöyle vuracağız ve yakmaya çalışacağız.
Bakın ilk önce tutuş tarzımızı bir inceleyelim arkadaşlar.
Bak böyle dipten
Görüyorsunuz. Dur fırlatma sadece.
şöyle tutuyorsunuz.
Şöyle birazcık bastırıyorsunuz. Kibrit kutusunu doğru böyle tutuyorsunuz.
Evet. Şimdi
E, ters tutuş yapma, burada yapma lan.
ooo,
Oğlum burada yapma dedim sana.
diğer bahçeye girdi.
Yakarsın oğlum, yapraklara gelseydi var ya.
<laughs> Tamam. Şimdi bir daha mı yapayım?
Tamam.
Yere
Şimdi bekleyin. Evet arkadaşlar geri döndük. Biz şimdi sadece bir dakika. Şöyle büyütelim. Biz şimdi sadece ileriyi izleyelim. Anam.
Allah belanı vermesin.
Oğlum niye dibine fırlattın?
Elimde mi? Amerika'ya mı fırlatsaydım? Bir daha deneyeyim.
Tamam bir daha yap.
Bir daha deneyeyim.
Bir daha yap.
Olur mu?
Bir daha yap. Böyle tutuyorsunuz. Şimdi izleyin. Fırladı. Fırladı da yanmadı.
Yapıyorum.
Bir dakika ya. Zaman ne kadar sınırlı?
Hadi yapıyorum. Şu an kenara boş ver.
Yanmadı.
Tamam. Neyse arkadaşlar.
Sen bir tane daha dene dene. Arkadaşlar, arkadaşlar nasıl fırladığını görmüyor.
Bak şimdi hafiften bastırıyorum.
Böyle. Böyle göster. Abi yakarak fırlat ya.
Ya lanet.
Heyecanlanma. Ee, rüzgar bir dursun da öyle. Bir dakika arkadaşlar, rüzgar durunca açacağım bunu. Lan. Lan. Durmuyor. <laughs> Durduramıyorum.
Durdurabilirsen.
Abi durmuyor. Ee, kamera dondu. Allah.
Lanet olsun bu hayat. Bak video dışında ha bu alıyor. Ama videoya girdiğimizde hiçbir şey olmuyor.
Şimdi çekiyor mu şu an?
Hayır.
Şans. Başladı. Hele şükür ya. Yarım saattir basıyorum. Şimdi görüyorsunuz.
Allah belanı, ödüm patladı ama tehlikeli, evde denemeyin.
Evin içinde tabii denemeyin.
on üç yaş ve üstüler denesin.
<laughs> Şaka şaka. Tamam bir daha at. Görüyorsun. Dur dur dur. Dur.
Ya boş ver ya.
Ya ne? Kamera uygulaması.
Bekleyemez.
Bekle diyorum. Ya senin telefonda bir şey var.
Tamam devam ediyor, devam ediyor.
Senin telefonda bir şey var.
Evet. Şimdi bak bir daha yapıyorum.
Dur şu kamyon geçsin. Araba geliyor. Araba.
Olmadı neyse arkadaşlar. Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Hayır. Bitirmeyeceğiz. Sen yapana kadar bitmeyecek.
Bekle. Yapıyorum abi. Bu son yapışım.
Abi yap şunu ya.
Oğlum bastırıyorum oğlum ya.
Çok bastırma.
Zor.
Fazla bastırma. Rahat hareket etsin.
Elime geldi ya.
Altından yap. Üstünden vuruyorsun. Altından vur. Aa, şuraya doğru fırlat. Rüzgar var çünkü.
Ya lanet olsun hayat.
Ya abi ya şunu yapamıyoruz var ya, bak şimdi yapıyorum.
Doğru yap.
İzleyin.
Allah belanı bağcıma bastım. Az daha takılıyordum.
İzleyin. Bakın şimdi. Al abi. Al ya, yanarken uçuyor işte.
Abi ya doğru düzgün yap bir kere ya şunu.
Son yapışım. Eğer olmazsa yine de yapmayacağım.
İyi yani.
Dön dön. Dön dön dön. Al oldu.
Ha oldu. Oldu oldu.
Oldu işte ya. Tamam neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Bitiriyorum.